Sevgili öğrenciler, fizik A Y T tam isabet on soru bir boyutta sabit ivmeli harekete başlıyoruz. İlk videosu fizik A Y T'nin endemik yayınlarından on birinci videosu sevgili öğrenciler. Devam edelim. Birinci sorudayız sevgili öğrenciler. Cisme etki eden bir net kuvvetimiz var ve bu net kuvvet cismimizi yavaşlatacaktır. Zıt yönlüdür çünkü. Yani şöyle diyelim, hızımızı gösterelim buraya V diye ama zıt kuvveti de şu şekilde gösterelim zıt yönlü olduğu için. Sonuçta yavaşlayacak bir hareket yapacaktır. Yani bir doğrudur. F ile yer değiştirme vektörü aynı yönlüdür diyor. Hayır, ters yönlüdür. Çünkü cisim gene yol almaya, yani konumunu değiştirmeye devam edecektir. Son konumu eksi ilk konum arasında bir pozitif fark vardır. Yani bu yanlıştır. Cisim ilk T sürede yer değiştirmesi ikinci T süresindekinden daha büyüktür. Hız zaman grafiğini çizersek belirli bir hızda olan cisim yavaşlayacaktır, belki de duracaktır. İlk zaman aralığını işaretleyelim. İkinci zaman aralığını işaretleyelim. İlk zaman aralığına x bir, x'in ikincisine x iki dersek sonuçta x bir büyüktür, x iki olacaktır. Yani yer değiştirmesi de daha büyüktür. O da doğrudur. bir ve üçtür cevabımız. Diğer sorumuza geçebiliriz. Sevgili öğrenciler, ikinci soruda konum zaman grafiği verilmiş. Konum zaman grafiğinde hangi zaman aralığında hareketli yavaşlamıştır diye sorulmakta. Birinci zaman aralığında konum değişirken aynı zamanda zaman değişikliğinde daha hızlı bir değişikliği görmekteyiz bu arada ve birden ikiye geçtiğimizde artık zaman ilerledikçe konumdaki değişiklik gitgide azalmaktadır. Burada görülmektedir. Üçüncü zaman aralığında ise konumda herhangi bir değişiklik yoktur. Yani durma eğilimi vardır. Dördüncü zaman eğiliminde ise burada konumda sabit bir azalma söz konusudur. Yani her zaman aralığında eşit miktarda konum azalmaktadır. Sonuçta hızı sabittir. İki numaralı kısımda ne yapmıştır? Hareketli yavaşlamıştır. Çünkü zaman ilerledikçe konumdaki değişiklik de azalmıştır sevgili öğrenciler. Yanıtımız B seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, doğrusal hareket yapan bir cismin konum zaman grafiği verilmiş. Şekildeki gibidir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur diye söyleniyor. sıfır T aralığında hızlanmıştır. Evet, hızlanmıştır. Zaman arttıkça konumdaki değişiklik burada görülmektedir. Yani doğrudur. sıfır üç T aralığında yer değiştirmesi artı x kadardır diyor.
Sıfırdan üç T'ye gittiğinde ilk baştaki durumumuz sıfır. Nereye döndü? Artı x'e döndü. Sonuçta iki x'e kadar gitti ama bir geri dönüş söz konusu. Sonuçta artı x kadar bir yer değişikliği var. iki T üç T aralığında yavaşlamıştır diyor. iki T ile üç T aralığına baktığımız zaman ne yapmıştır? Zaman ilerledikçe konumdaki değişiklik ise artmıştır. Yavaşlama değildir. Bu yanlıştır. Hızlanmıştır. Çünkü buraya baktığımızda hızlanmayı görebileceğiz. Yani zaman ilerlerken konumdaki değişiklik fazlalaşmıştır. Sonuçta yavaşlama değil, hızlanma söz konusudur sevgili öğrenciler. bir ve iki doğrudur. Yanıtımız B seçeneğidir. Dördüncü sorudayız sevgili öğrenciler. yüz kırk dört kilometre bölü saat süratle hareket eden otomobilin sürücüsü sürat limitini aştığının farkına varıyor ve frene basıyor. İlk önce yüz kırk dört kilometreyi metreye çevirelim ve kaç saatte gidiyor? Tabii ki saatte gittiği için bu kırk metre bölü saniye etmektedir. yüz sekiz kilometre bölü saniyeye düşürüyormuş. E, kilometre bölü saate düşürüyormuş hızını. Bunu da üç bin altı yüze böldüğümüz zaman otuz metre bölü saniye olacak. Evet, ivmeyi sormakta. İvme neydi sevgili öğrenciler? Son hız eksi ilk hız bölü arada geçen zamandı. Yani otuz eksi kırk bölü kaç saniyede gerçekleşmiş? dört saniyede. Sonuç olarak on bölü dörtten ivmenin büyüklüğünü sormaktalar. iki buçuk metre bölü saniye karedir. Eksidir ama büyüklüğünü sormaktadır. Yanıtımız C seçeneğidir. Evet, beşinci sorudayız sevgili öğrenciler. beşinci soruda konum zaman grafikleri şekildeki gibi olan K L trenleri paralel raylarda hareket ediyor. Raylar doğrusal olduğuna göre trenlerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? K'ya baktığımız zaman ne yapmaktadır? Hızlanmaktadır. Çünkü zaman ilerledikçe konumdaki değişiklik artmaktadır. Yani buradan görülmektedir. Aynı şekilde L de hızlanmıştır. Daha dik çıkmaktadır artık konumdaki değişiklik. Yani zaman ilerledikçe konumdaki değişiklik artmaktadır. O hızlandığını göstermektedir. Tabii grafikleri bu şekilde yorumlamanızı rica edeceğim. T bir anında yan yanadır. Kesim noktaları yan yana olduklarını göstermektedir sevgili öğrenciler. Yani şurayı e, yuvarlak içine aldığımızda burada yan yana olduğu görülmekte. T iki anı T bir anının bir buçuk katıdır. Bunu bilemeyiz çünkü hızlanma ya da yavaşlamayla ilgili fonksiyonunu bilmediğimiz için böyle bir şey söylememiz mümkün değildir. Ancak bir tanesi ileriye doğru, bir tanesi de geriye doğru şeklinde olduğu için hareket yönleri zıt diyebiliriz. Yanlış olan D seçeneğidir sevgili öğrenciler.
Altıncı sorudayız. Doğrusal yolda hareket eden bir aracın hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre araç hangi zamanda T sıfır anındaki konuma geri gelmiştir? Eksenin üstünde kalan alanla altındaki kalan alanların toplamı birbirine eşit olduğu zaman şunu diyebiliriz ki başlangıç noktasına gelmiştir diyebiliriz. Dolayısıyla taralı alanlar birbirlerine eşit olduğu için dört T anında başlangıç konumuna gelmiştir. Çok net olarak ifade edebiliriz sevgili öğrenciler. Hız zaman grafiğinde grafiğin üstünde kalan alanla altındaki kalan alanın cebirsel toplamı eğer sıfırsa başlangıçtaki konuma geri gelmiştir diyebiliriz. Rahatlıkla bunu söyleyebiliriz. Yanıtımız D seçeneğidir. Yedinci sorudayız. Bu soruda sevgili öğrenciler doğrusal hareket eden cismin hız zaman grafiği verilmiş. Buna göre cismin hangi zaman aralıklarında ivme vektörüyle zıt, e, hız vektörü zıt yöndedir diyor. Bu şekil, şu şekilde yapacağız sevgili öğrenciler. Hız azalmış mı? Azalmış. Hız artmış mı? Artmış. Hız azalmış mı? Azalmış. Hızın azaldığı yerlerde. Tekrar ediyorum. Birinci bölüm diyelim buraya. İkinci bölüm diyelim. Bir de üçüncü bölüm diyelim. Birinci bölümle üçüncü bölümde hız azalmıştır. Hızın azaldığı yerde ivme ile hız vektörü zıt yöndedir. Yani sıfır T, iki T, üç T anında zıt yöndedirler. Cevabımız D seçeneği sevgili öğrenciler. Sekizinci sorudayız sevgili öğrenciler. Doğrusal yolda hareket eden K L M araçların hız zaman grafikleri şekilde verilmiştir. L aracının yer değiştirmesi, hemen şuraya yazalım, kırk metre olduğuna göre K M araçların yer değiştirmesi ne kadardır, kaç metredir diye soruluyor. L'nin altındaki alan yer değiştirmesini vereceği için iki tane üçgen var. M'de ise bir tane üçgen var sevgili öğrenciler. Dolayısıyla M'ye yirmi metre diyebiliriz. K'nın altında ise üç tane üçgen var. Bir yeşile kadar bir üçgen, bir maviye kadar bir üçgen, bir de kırmızıya kadar bir üçgen. Toplam üç tane üçgen olduğu için K'nın yer değiştirmesine de altmış metre diyebiliriz. K altmış iken M de yirmidir. Yani cevabımız C seçeneğidir. Dokuzuncu sorudayız. Aynı doğru boyunca hareket eden K L cisimleri T sıfır anında yan yanadır. Bu cisimlerin hız zaman grafikleri şekildeki gibi olduğuna göre yargılanan hangileri doğrudur diyor. Hız zaman grafiğinde grafiğin altında kalan alan aldığı yolu verecektir sevgili öğrenciler. T anında K cismi L'den önde midir? Evet, sonuçta daha fazla yol gitmiştir. Buradaki üçgen kadar bir fazlalığı vardır. T yani doğrudur. T iki T anında L cismi K cismine yaklaşmakta mıdır? Evet, yaklaşmaktadır. Çünkü K cismi sabit hızla giderken L cismi ise onu hız olarak geçmiştir.
Dolayısıyla yaklaşma meydana gelecektir. üç T anında K ile L yan yanadır. Şöyle bulabiliriz. Burada kalan alanla K'nın üzerinde kalan, yani kırmızı ile mavi üzerinde kalan çizgi arasındaki alanla kırmızının altındaki kalan iki tane üçgen birbirlerine eşit oldukları için üç T anında K ile L yan yanadır. üç, üçü de doğrudur. Yanıtımız E seçeneğidir. Son sorudayız sevgili öğrenciler. Durgun halden harekete geçen bir cismin ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. sıfır T aralığında yer değiştirmesi x bir, T iki T aralığında yer değiştirmesi x iki, iki T üç T aralığında yer değiştirmesi x üç kadardır. Aralarındaki ilişki sorulmakta. İvme zaman grafiğinden yararlanarak aynı grafiği hız zaman grafiği haline getirmek istiyorum. A yerine artık V yazacağım ve ivme T iki T anında olmadığı için hızımı sabit tutacağım. İvme yerine de artık hız yazmak istiyorum. Ekseni hıza çevirdim ve sonra eksi bir ivme söz konusu, yani hızında bir azalma var. Sonuçta artık eksenlerim hız ve zaman eksenleri oldu. Eksenin altında kalan alanlar neyi verecektir? Alanı, yolu verecektir. Yer değiştirmeyi verecektir. sıfır T alanındaki üçgenler ile iki T üç T alanındaki üçgenler birbirine eşit olduğu için x bir ile x üç birbirine eşit diyebilirim. Ancak x iki onlardan büyüktür sevgili öğrenciler. Çünkü daha büyük iki katı bir fark vardır. Buradaki kare diğer, diğerlerinin sonuçta iki katıdır. Yani x bir eşittir x üç, x iki de bunlardan büyüktür. Yanıtımız B seçeneğidir. Bir başka testte görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.